Prezervatif cinsel ilişki sırasında yırtılırsa ya da çıkarsa ne yapılmalıdır sorusunu çok sık alıyoruz. Bu durumda tabii ki hemen yeni bir prezervatif takılmalıdır. Ancak aynı zamanda acil durum doğum kontrol yöntemleri olarak bildiğimiz ek bir yöntemin de uygulanması gerekir. Bunlar ya ertesi gün hapı olarak bilinen ve hemen en kısa süre içerisinde alınması gereken acil durum doğum kontrol haplarıdır. Ya da hemen acilen spiral takılmasıdır. Genellikle bu tür kazalardan ya da korunmasız ilişkilerden sonra ilk 5 gün içerisinde spiral takılması durumunda acil durum doğum kontrol haplarına göre daha yüksek bir koruyuculuk sağlanabilmektedir. Ayrıca spiralin daha uzun dönemli koruyucu olacağı düşünüldüğü zaman bu gibi durumlar için daha avantajlı bir yöntem olduğu düşünülmektedir.